Biz biz dağlarda keklik idik. Biz biz
Gönlüm aşktan alır her türlü gıdayı.
dağlarda keklik idik.
Cilalı sözlerle aldatma beni.
Bir kartal
Takip etmez asla aşkta modayı.
koyunu
Süzülen gözlerle aldatma beni.
kötüler içinde kafayı bozdu. Yosmalar
Aşktan kaçıyorsan gölgene bürün. Kaçmıyorsan eğer gönlüme görün. Şu yalan dünyada kalmadı türün. Değişik yüzlerle aldatma beni.
Demedim mi Haydar? Demedim mi sen?
Kalp sevgiyle yaşar, gönül ışıkla. Aşk başa çıkamaz iki aşıkla. Kurduğun hayale koşup kaşıkla, karışık gizlerle aldatma beni.
Demedim mi Haydar? Demedim mi?
Uyandırmak için gönlü dürtülen, gaflete düşünce burnu sürtülen, aşkı oyun sanıp üstü örtülen, gizemli izlerle aldatma beni. Sevmeyen konuşmaz, tutar dilini. Seviyorsa görür aşkın selini. El ateşi olsa yakar elini. Küllenmiş közlerle aldatma beni. Küllenmiş közlerle aldatma beni, aldatma.